Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber elli bin abone özel çok çok büyük, yani bana göre en azından büyük bir çekilişle karşınızdayım arkadaşlar. elli bin aboneye ulaştık. Bunun için hepinize sonsuz teşekkürler arkadaşlar. Sizlerin sayesinde gerçekten buralardayım yani. Bir senenin sonunda güzel bir sayıya ulaştık. elli bin abone gerçekten benim birinci hedefimdi. Gel, büyük olarak birinci hedefimdi. Yani her zaman beş bin, on bin, on beş bin bunlar önemli sayılar ama birinci büyük olarak elli binde arkadaşlar. Şimdiki hedefimiz ise yüz bin. O plaket buraya gelecek diyoruz arkadaşlar. İnşallah yani Allah'ın izniyle yazın inşallah ulaşırız diye düşünüyorum. Ee, şimdi çekilişimizde neler vereceğiz arkadaşlar? Tam tamına bir adet G T A beş, iki adet Battlefield dört, üç adet Battlefield üç, dört adet de Minecraft Premium veriyoruz arkadaşlar. Gayet güzel hediyeler bunlar. Ee, peki bu hediyeler cebinden veriyorsunuz diyeceksiniz. Bunları arkadaşlar aurapazar nokta com sayesinde veriyorum. Ee, yani sponsorum sayesinde veriyorum. Onların da linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz zaten. Çok ucuza oyunlar alabilirsiniz. Hem Minecraft Premium'lar olsun hem G T A beş, Zartur, her şeyi çok ucuza, ucuza alabilirsiniz. Şimdi çekilişimizden bahsedeceğim arkadaşlar sizlere. Çekilişe nasıl katılabilirsiniz? Bedava G T A beşe, bedava Battlefield dörde, bedava Battlefield üçe, bedava Minecraft Premium'a nasıl sahip olabilirsiniz? Bunları söyleyeceğim. Ve, e, tek kişiye bunların hepsi gitmeyecek tabii ki. Mesela bir kişiye G T A beş, bir kişiye, iki kişiye Battlefield dört, üç kişiye Battlefield üç, dört kişiye Minecraft Premium, yani üç, e, altı, on tane hediyemiz olacak. Yani on kişi kazanacak arkadaşlar. Bu kişi neden siz olmayasınız yani. Tam tamına on kişi sonuçta az bir sayı değil diye düşünüyorum ben. E, şimdi nasıl olacak arkadaşlar? Açıklama kısmında hemen üstte bir tane link var. Çekiliş diye hemen linki görüyorsunuz açıklama kısmında. Açıklama kısmına giderek oradaki linkten, hatta yorumlarda da var çekilişin linki. Linki bularak arkadaşlar tıklıyorsunuz, burası geliyor. Buraya geldikten sonra ne yapacaksınız? Burada login with yazıyor. Bakın buradan, eee, istediğinizi seçip arkadaşlar, ben Facebook'u seçeceğim mesela. Giriş yapacaksınız. Burada e-mail falan sorarsa giriş yaparken orada kendi e-mailinizi verin. Ee, burada ne diyor? Entry gidiyor. Buraya tıklayın diyor. Tıklayalım bakalım. Aa yok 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 tamam. Bir dakika, ben yanlış bir şey tıklamışım. Tamam. Burada giriş yaptık arkadaşlar. Tamamdır. Burada entering as Furkan Yaman diyor işte. Siz de buradan girişinizi yapacaksınız. İstediğiniz bir şeyden sonra. Burada görüyorsunuz, e, Instagram var, Facebook hesapları var, YouTube var, işte bunlar var falan filan. Bunlar nedir arkadaşlar? Bunlar size puan kazandıracak gibi bir şey. Mesela şöyle söyleyeyim. Ee, Instagram hesabımı takip ettiğinizde size sizin adınız üç kere yazılacak mesela. Facebook sayfamı beğendiğinizde sizin adınız üç kere yazılacak. Aurapazar nokta com'un Facebook sayfasını beğendiğinizde sizin adınız üç kere daha yazılacak. Yani bunların hepsini toplam, bakın buradakilerin hepsini yaptığınız zaman üç, altı, dokuz, e, on dört, on dokuz, yirmi puan. Bunların hepsini yaptığınız zaman yirmi kere adınız yazılmış olacak arkadaşlar. Yani ne kadar çok bunları yaparsanız o kadar şansınız artmış olacak çekilişte. Bunlar arkadaşlar sonucunu tam on beş gün sonra, yani iki hafta sonra kanalda açıklayacağım. Kanalda duyuracağım, hediyeleri vereceğiz arkadaşlar. Çok güzel olacak diye düşünüyorum ben. Umarım ee, gerçekten ihtiyacı olan arkadaşlar kazanır. Buradan hemen örnek olarak yapalım arkadaşlar. Instagram'ı yapmayacağım ben şimdi. Instagram'la hiç uğraşmayalım. Mesela buradan Furkan Yaman Facebook sayfasını beğenelim. Buradan white buna tıklıyoruz. Ee, hemen gelmesini bekliyoruz. Gördüğünüz gibi Facebook sayfamız geldi arkadaşlar. Facebook sayfasını normalde ben kullanmıyordum ama tekrardan kullanmaya başlayacağım arkadaşlar. Buradan Facebook sayfasını beğene tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi beğendik. Sonra geliyoruz buraya, continue diyoruz. Bakıyoruz buraya, hop onaylandı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Aurapazar nokta com Facebook'a tıklıyoruz. Buraya üçüncü puana tıklıyoruz. Buradan on Facebook diyoruz. Facebook sayfaları açıldı gördüğünüz gibi. Beğen diyoruz arkadaşlar ve tekrardan geliyoruz. Continue diyoruz ve burada gördüğünüz gibi tik işaretlendi. Burada Furkan Yaman H D kanalına abone ol diyor arkadaşlar. Buraya tıklıyoruz. Subscriber diyoruz. Ee, YouTube kanalımız geliyor. Buradan da abone ola tıklayarak abone oluyoruz arkadaşlar. Burada neyse tamam falan filan. Ee, abone olduk. Lan şunu kapat. Tamamdır. Buradan da continue diyoruz. Gördüğünüz gibi tik yine işaretlendi. Avrupa Pazar'dan tüm oyunları çok ucuz diyor. Avrupa Pazar'da tüm oyunlar çok ucuz. Buradan arkadaşlar buna tıklayarak ee, niye geldi bu direkt? Çünkü ben bunu yapmıştım sanırım. Aynen, ben bunu yaptığım için otomatik olarak geldi. Ee, Avrupa Pazar'da arkadaşlar oyun alarak siteyi ziyaret ederek bunu da tikleyebilirsiniz. Tikleyebilirsiniz oyun alarak da sanırım. Ee, veya siteyi ziyaret ederek miydi neydi artık, bunu da öyle alabilirsiniz. Çekiliş sonunda kazanırsanız eğer bilgileri almak istediğiniz e-posta adresi nedir diyor. Bunu da tıklıyorsunuz arkadaşlar. Furkan Yaman H D at gmail nokta com. Ben bunu yazıyorum ki çekilişi kazanırsam eğer, da bana çıkıyormuş yani düşünsenize. Çekilişi kazanırsam eğer bu e-mail'e kazandığımın haberi gelsin diye arkadaşlar. Continue diyorum. Gördüğünüz gibi bu da tik işaretlendi. Buradan Instagram'ı da bir şey yapabilirsiniz. Ee, takip edebilirsiniz. Hatta oldu. Benim otomatik demek ki Instagram kenardan çıkmış. O da oldu. Bu da arkadaşlar gördüğünüz gibi get a iki falan link diyor. Bu linki kopyalıyorsunuz. Facebook'ta olsun, bir yerlerde olsun arkadaşlar kopyalıyorsunuz, paylaşıyorsunuz. Mesela diyelim ki Ahmet diye arkadaşınız var, Ali diye arkadaşınız var. Bunlara gönderiyorsunuz bu linki. Onlar da çekilişe katıldığı zaman size ekstra puan geliyor. Buradaki linki kopyalayarak her yerde paylaşın arkadaşlar. Buna tıklayarak gruplarda olsun, Facebook gruplarında olsun, YouTube videoların altlarında olsun, orada olsun, burada olsun, her yerde paylaşın ki arkadaşlar bu linki, şu linki yani tam gördüğünüz şu linki her yerde paylaşın ki e, sizin kazanma şansınız daha fazla artsın. Arkadaşlarınız buraya gelerek sizin sayenizde hem çekilişe katılmış olacaklar ama size de katkı vermiş olacaklar. Sizin şansınız onların daha birkaç adım daha önünde olacak. Yani şunu anlayabiliriz ki ne kadar çok her yerde paylaşırsanız, ne kadar çok kişi katarsanız bu e, çekilişten bir şeyler kazanma şansınız o kadar çok olacak. Bu kadar arkadaşlar. E, umarım anlamışsınızdır. Gayet ayrıntılı anlattım diye düşünüyorum yani. En önemli şeylerden bir tanesi bu paylaşmanız arkadaşlar etrafta. Çünkü dediğim gibi e, daha fazla puan kazanacaksınız. Daha fazla adınız yazılacak. Öyle böyle yani. Umarım hak eden kişileri çıkar arkadaşlar. Yani gerçekten ihtiyacı olan kişileri çıkar. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Başka çekilişlerde, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.